Tavuk etleri. Tavuk etlerinde hormon var mı? G D A, G D O'lu besinler acaba kanseri tetikliyor mu? Ee, beyaz et besicileri, üreticileri tüketicinin aklındaki soruları İstanbul'da cevapladılar. Onlara göre e, denetim altında üretilen tavuklarda herhangi bir problem yok. Dünyada nasılsa standartlar bizde de öyle diyorlar.
G D O tehlikeli mi? Bana sorarsanız hayır. Bilim adamları da bugün söyledi. Olumsuz bir tane şey yok. Bugüne kadar yayımlanmış araştırma yok.
Endüstriyel tavukların ne kadar sağlıklı olduğu ile ilgili pek çok şey yazıldı, çizildi. Spekülasyonlara dur demek isteyen beyaz et sanayicileri sektörle ilgili soruları tavuk ve bilimsel gerçekler konulu toplantıda cevapladı. Akla ilk gelen soru tavuk türlerinin genleriyle oynanıp oynanmadığı.
Frankenstein üretmiyoruz. Aynı doğadaki civciv. Yalnız biz bunu daha dengeli yemlerle besliyoruz. Koşullarını daha iyi hale getiriyoruz.
Peki bu hayvanlar ne oranda G D O'lu, yani genetiği değiştirilmiş yemlerle besleniyor?
Dünyada soya fasulyesi ve mısır büyük oranda yem ham maddesi olan bu ikisi G D O'ludur. Biz tamamı soya fasulyesinin hemen hemen tamamına yakınını zaten ithal ediyoruz. Ben iddia ediyorum, Türkiye'de en sağlıklı, en kaliteli üretim yapan dünyada en önde gelen ülkedir.
kırk günü geçen piliçlerde kanser vakaları görüldüğü de bir başka iddia.
E, yaptığımız bir çalışmada hayvanlarımızın kırk iki günde bir e, kesimini gerçekleştirdik. Gerçekleştirdikten sonra üç yüz hayvanın tüm dokularına baktık. Akciğer, karaciğer, dalak, beyin. Baktığımızda öyle denildiği gibi tümör mümör hiç görmedik.
Yılmaz Bey bir şey demiş ama tam ben